Nurgül Yeşilçay'ın Sevgililer Günü kutlaması da böyle olur. Televizyongazetesi.com detay. Kefaret dizisinin Zeynep karakteriyle ekranlara gelen Nurgül Yeşilçay, esprili kişiliğiyle Instagram'daki takipçilerini güldüren paylaşımlara imza atmakta. Oyuncu, günlük hayatından olduğu kadar dizi setinden de bol bol paylaşım yapıyor. Birlikte rol aldığı partneri Mert Fırat ve dizideki Meltem'i oynayan Özge Özaçar ile de paylaşımlar yapan oyuncu, Sevgililer Günü'ne özel paylaşımlarıyla da dikkat çekti. Fox TV'de pazar akşamları yayınlanan dizi her ne kadar konusu itibariyle drama olsa da kamera arkasında çok eğlenen bir ekip olduğunu da Yeşilçay'ın paylaşımlarıyla görülmekte. Esprili kişiliğini her fırsatta gözlerinin önünde seren oyuncu, günün anlam ve önemine uygun bir üç paylaşım yaptı Instagram sayfasından. İlk olarak sevgilisi Necati Kocabay ile Sevgililer Günü sabahındaki hallerini paylaştı oyuncu. Ev haliyle çekildiği selfie'ye düştüğü not ile de göründüğü oyuncu, güldürdüğü oyuncu. Manitayla şöyle koltuğa yayılıp sabah kahvesini içenlerin günü kutlu olsun diyerek sözlerini başlayan oyuncunun yoksa ben işime aşığım diyerek yaptığı gülme emojili Sevgililer Günü kutlaması Nurgül Yeşilçay'ın mesajı da böyle olur dedirtti adeta. Yine esprili üslubunu yansıtan oyuncu sevgilisinin paylaşımını repost etti daha sonra. Uzun süredir birlikte olan yapımcı sevgilisi Necati Kocabay ile yazın verdikleri bir pozlarını da kalp emojisi koyarak paylaştı oyuncu. Dizide yıldızının hiç barışmadığı Meltem'i oynayan Özge Özaçar'ın bir paylaşımını da repost etti oyuncu. Kamera arkasındaki iki oyuncunun iyi arkadaş oldukları da paylaşımlarından görülmekte.